Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi'nin birçok binadan oluşan Onkoloji Servisi Nükleer Tıp Merkezi'nin bir bölümünde merdiven sorunu kanser hastaları ve engeller için adeta bir eziyet. Asansörü ve engelli rampası bulunmayan binaya hastaların kucakta veya sedyelerle çıkarıldığı iddia edildi.
Yardım edeyim mi?
Mağdur olan vatandaşlarsa bu çileyi çekmek istemediklerini belirterek yetkililere çağrıda bulundu. Bazı vatandaşlar da sosyal medyadan tepkilerini dile getirdi.
طلع راسي تعال من هناك.
Burası Karadeniz bölgesinin sağlık üst kuruluşu ve Samsun Büyükşehir. Buradaki hastanenin hali, buradaki yatan hastalar, sandalyeli hastaların sintigrafi çekilebilecekleri alan. Buradaki rezilliği görüyorsunuz. Ne yürünebiliyor, merdivenlerle hastalar sedyeyle, arabalarla çıkartılabiliyor. Bunlara yetkililerin bir çözümünü istiyoruz. Buradaki insanlar perişan. Karadeniz bölgesinin bölge hastanesi burası. Bununla ilgili yetkililerin kulak verip dışarıdan en azından bir tane yük asansörünün sağlanması gerekir. Buradaki hastaların çoğu kanser hastası. Yaşamının son devrelerinde buradaki çekilen eziyetler diz boyu. Bununla ilgili hastane yönetimine de şikayette bulundum. Bununla ilgili takipçisiyim. Gerekirse İçişleri Bakanlığı'na, Sağlık Bakanlığı'na ve Cumhurbaşkanlığı'na iletilmesini istiyorum. Samsun Valisi'nin de duyarlı olup buraya bir el atmasını rica ediyorum. Burası Bay Bayan WC. Bay WC'de klozet mevcut. Bakın. Birazdan da göreceksiniz. Bayan WC'de bir tane klozet bile yok. Yani tekerlekli sandalyeyle gelen hasta hepsinin burada idrarının yapması gereken bir yer. Burada nasıl yapacağını yetkililerin bu konuyla ilgili bilgi vermesini istiyoruz.